Sizlerle birlikte Nimda'yı kurtaracağız. Nasıl kurtaracağız arkadaşlar? Anahtar yok ama Nimda'yla kurtaracağız. Nimda ve Nimda'yı karıştırdım. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen yılbaşı ağacındaki hemen şeyi söylüyoruz. Şunları söylüyoruz arkadaşlar. Geldim canım. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor peşimden. Ben biraz uzakta oldum. Şimdi arkadaşlar. Peşimden gelemiyor. Şimdi, şimdi Nimda yorulmuş arkadaşlar. Biz o zaman kurtaracağımızı yaparız. Nimda'ya söyleyeceğim mi? İyi, iyi mi? İyi değil mi? Ha, bu sopamla Nimda'yı uçurabilirim arkadaşlar. Doğru. Ama bu sopa kötülerin sopası. Ben iyi sopayı almam gerek. Çabuk. Hmm, hangi sopam? İşte bu. Ee, e. Hadi Nimda uçabilirsin. Nereye gitti? Oraya gitmemiş ama sopam. Nimda şimdi yapacağım ben. Hapsin içine girdim. Ya, neredesin sen? Ya Nimda'yla biz burada kaldık. Ya yine mi oldu? İyi yaptın kötülü. Niye uçmuyor? Kurtarın bizi. Arkadaşlar siz kurtarın bizi. Arkadaşlar Nimda gelmiyor. Nimda çıkış yolunu buldum, hadi gel. Hey. Arkadaşlar Nimda gelmiyor. Şurada bir gizli söz kitabı buldum. Bunu evde okurum. Arkadaşlar ha? Bu kitabı evde okumaya gidiyorum şu anda. Bu kitabı gizli buldum ve evde okuyorum. Koş, koş, koş. İşte burası evim arkadaşlar. Hemen gidiyorum. İşte işte bizim fabrikalarımız yorulmuş mu? Ay çok tatlısın. Ben şimdi kraliçem. Ben, e, ben şimdi gizemli kitap buldum ormanda. Şunu temizleyeyim şurada. Yıkadım. Şimdi okumam zamanı.
Ay, pislendim, şöyle temizleyeyim seni. Tamam. Kraliçe sandığında. Ay, ay bu ne? Bu ne biçim şey? Aa! Ah, buzlu bir banyo benim üstüme koydu. Dur bir saniye. Önce elbiselerimi çıkarmam gerek.